Yapımı süren Silvan Barajı'nda incelemelerde bulunan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, barajın tamamlanmasıyla araziler sulanmaya başladığında bölge insanının başka yerlere tarım işçisi olarak gitmeyeceğini bildirdi. Bakan Eker, Bakan Yardımcısı Kutbettin Arzu, Diyarbakır Valisi Mustafa Toprak ve Diyarbakır İl Jandarma Alay Komutanı Jandarma Albay Mustafa Erdem'le gittiği Silvan Barajı alanında yetkililerden bilgi aldı. Eker, Silvan Barajı projesinin çok heyecan verici olduğunu, barajın Atatürk Barajı'ndan sonra bölgede en çok sulama imkanı sağlayan baraj olduğunu söyledi.
Atatürk Barajı'ndan sonra bölgede sulama en çok yapma imkanı olan baraj. Toplam 240 bin hektar, yani yaklaşık 2,5 milyon dönüm arazi bu bölgede bu barajın suyuyla, gördüğümüz barajın suyuyla sulanacak. Ayrıca tabii elektrik üretecek, enerji üretecek. 175 metre yükseklikte şu bölgede barajın duvarı, kreti inşa ediliyor.
Çalışmaların büyük bir hızla sürdüğünü belirten Eker, terör örgütü PKK'nın bu bölgenin kalkınmasını istemediğini söyledi.
Terör örgütü PKK bu bölgenin kalkınmasını istemiyor. Dolayısıyla neden istemiyor? Burada bu baraj yapıldığında, buradaki araziler sulandığında buranın evlatları 1500 kilometre yol kat edip tarım işçisi olarak çalışmak için ta buradan Düzce'ye, Denizli'ye, Manisa'ya, Karadeniz'in diğer illerine gitmek mecburiyetinde kalmayacaklar. Onun için burası kalkınacak ve istihdam yaratılacak, zenginleşecek, refah artacak. İstismar alanı ortadan kalkmış olacak. Onu istemiyor. O nedenle de burayı başından itibaren hedef alan olarak seçti PKK ve işte şantiye basıldı. İşte yakınlarda buranın işçilerini taşıyan minibüse saldırı düzenlendi. Aşağıda geçen sene içerisinde yapılan saldırıda yakılan araçların enkazı duruyor aşağı tarafta, iş makinelerinin. Tabii bunun için güvenlik tedbirleri alındı önce bu bölgede. Buna ait tedbirler alındı ve şimdi de baraj inşaatı hızla sürüyor.